Evet dostlarım, şu an ikinci kovanımıza sıra geldi. Eldivenimizi yine takalım. Bazen kızlarımız bizi ısırıyor. Gerçi faydasını da gördük. Bu sene bununla ilgili olarak romatizmal bir ağrı veya sızı yaşamadım. Buradaki arımız vermiş olduğumuz geçen haftaki olan yemimizi neredeyse bitirmek üzereler. Şu beyazlık ve boşluğu görebiliyorsunuz. Yine bakacağım. Daraltma ile ilgili bir şeye ihtiyacımız olur ise daraltmasını da yapacağım. Şimdi göstereyim size. Arı yoğunluğunu. O yüzden burada daraltma yapmayacağım. Arı yoğunluğumuz burada fazla. Diğer tarafı da üşütebilirim. Evet. Çok güzel. Şimdi varroa kontrolünü arıların üzerinde görsel olarak bakayım. Ondan sonra dumanımızı sıkalım. Şurup desteğimizi sağlayalım. Evet. Şu anki görüntü uygun. Daraltmayı yapmıyorum. Şurup desteğini sağlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen hafta ana arıyı kontrol etmiştik. Şu an ayaklarında polenleri görebiliyorum. Evet, polen getiriyorlar. Geçen hafta nektar getirmeye başlamışlardı. Büyük ihtimalle pürenden bunu getirdiklerini düşünüyorum. Bir de ayrıca de Yabani erik ağaçları çiçek açtı. Bir de badem ağaçları. Şu an burada badem bahçeleri de var. Badem ağaçları da çiçek açtı. Oradan polen ve nektarını getiriyor. Şunu da kenarına koyayım. Dışarıda kalmasın. Evet. İkinci kovanımızın bakımı da bu şekilde. Evet, şimdi üçüncü kovanımıza bakım yapıyoruz. Erken ilkbahar bakımı. Arılarınızın eğer bölgenizde bazı ağaçlardan nektar sağlayacak olan ürünler olduğunu düşünürseniz eğer, erkenden ana arınızın yavru yapmasını hızlandırabilirsiniz. Bunu daha henüz yememişler. Biraz daha şey. Arılarımızı ezmeyelim. Evet. Şunu desteğimizi sağlayalım. Üçüncü kovanımıza. Evet, birebir 1 kilogram şekere 1 kilogram su, 1 litre su şeklinde yapabilirsiniz. Üçüncü kovanımızın da bakımı bu şekilde. Evet dostlarım. Dördüncü kovanımızın bakımına sıra geldi. Bazı arkadaşlar niye ip bağlıyorsun diye düşünebilirler. Taş ağırlıktan daha çok ip bağlamayı tercih ediyorum.
Bu arımızın yoğunluğu kışa girerken de fazlaydı maşallah. Şimdi sayısı iyi maşallah. Şu şurupluğun bir altını kontrol edeyim. Acaba oraya bala katmışlar mıdır? Yok. Evet. Daha o zaman vaktine var. Şu an görüyorsunuz. Arıların üzerine bakıyorum, kontrol etmeye çalışıyorum. Evet, şurup desteğimizi verelim. Burada arı miktarımız fazla olduğu için buraya biraz daha şurubu fazla vereceğim. Şurupluğumuzun içerisinde çalı çırpı daha önceden eklemiştim. Yine de ekleyeyim ki arılarımız boğulma yaşamasın. Evet, bu şekilde arılarımız boğulmayacak. Dediğim gibi varroa kontrolünde yüzeysel olarak üzerlerine bakarak var mı yok mu diye bakıyorum. Şu ana kadar göremedim. Yavru arılarımız çıkmış. Yetişkin olan arılarımız azalmaya başlamış gözüküyor. Bu yüzden arıların, yavruların beslemeye ihtiyacı var. Bu kovan büyük ihtimalle hızlı gelişecek. Bakalım, göreceğiz.
Hadi bakalım, boğulma. Evet. Aferin sana. Oraya bir parça daha dağıtayım. Tamamdır. Bu kovanımızın da bakımı bu şekilde. Henüz daha yemini bitirmemiş. Evet, azar azar ihtiyacı kadarınca yiyor. Tamamdır. Hadi bakalım.